Nevşehir Ülkü Ocakları tarafından İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yılı dolayısıyla Sarraflar Çarşısı'nda program düzenlendi. Düzenlenen programa Nevşehir Ülkü Ocakları Başkanı Musa Çevik ve beraberindeki heyet ile birlikte birçok ülkücü genç katılım gösterdi. Programda açılış konuşmasını yapan Nevşehir Ülkü Ocakları Başkanı Musa Çevik şu açıklamalarda bulundu.
Birimi yüz elli kişilik teşkilatıyla hem dünle hem bugünle hem yarınla emir ve görüşlerinize hazırdır başkanım.
Hoş geldiniz.
Sağ!
Nasılsınız?
Sağ!
Milli mücadeleye ateşleyen manevi bir önder, milletine dua ederken hıçkıra hıçkıra ağlayan bir adam. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bu vurucu dizelerle başlayan ve Anadolu'mda sönmemek üzere yakılan bir meşale olan kusursuz İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yıl dönümündeyiz. Vatan mücadelemizde aziz milletimizin şahlanışı, ebedi zaferin gururu, canlarıyla, başlarıyla mücadele etmiş şehitlerimiz, gazilerimiz, gönül tahtımızın ebedi sahipleri, Türklüğü bu topraklara kanıyla yazmış yiğitler, dün korkmadık, bugün korkmadık, yarın korkmayacağız. Neydi vatan? Anaydı, babaydı, evlattı, namustu, istiklal mücadelesiydi. İmanla kazınan her karış toprağın gururuyla yazılmış İstiklal Marşı. İman, imkanı olmayan bir milletin imanıyla neler yapacağının bir göstergesiydi İstiklal Marşı. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır. Dizeleriyle biz gençlere bu vatanı emanet etmiştir. Biz de söz veriyoruz, kanımızın son damlasına kadar al bayrağımızı kimse indiremeyecek. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ardından program İstiklal Marşı'nın okunuşu ile devam etti.
Üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çığından aşarım. Yırtarım dağlara, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günden hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımı beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Sağ olun başkanım.
Son olarak ülkücü yemini edildi ve program sona erdi.
Ülkücü yemini için dikkat! Şol gökleri kaldıranın, Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, donatarak dolduranın, doksan dokuz adıyla, doksan dokuz adıyla, varlığına, varlığına, birliğine, birliğine ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ol deyince olduran, ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, Allah'a, Allah'a, Kur'an'a, Kur'an'a, vatana, vatana, bayrağa ve silaha emin olsun. Bayrağa ve silaha emin olsun. Şehitlerim, şehitlerim, gazilerim, gazilerim ve başbuğum emin olsun. Ve başbuğum emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak, Ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, komünizme, Siyonizme! Siyonizme! Kapitalizme! Kapitalizme! Ve her türlü emperyalizme karşı! Ve her türlü emperyalizme karşı! Mücadelemiz! Mücadelemiz! Son nefes! Son nefes! Son nefer! Son nefer! Ve son damla kana kadardır! Ve son damla kana kadardır! Mücadelemizde! Mücadelemizde! Hiçbir engel tanımayacağız! Hiçbir engel tanımayacağız! Yılmayacağız! Yılmayacağız! Yıkılmayacağız! Yıkılmayacağız! Başaracağız! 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 Allah Müslüman Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Amin.